iki bin yirmi dört Cumartesi günü AK Parti'mizin sekizinci olağan il kongresini elhamdülillah kazasız belasız icra ettik. Kongreye Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hamza Dağ, Altyapı ve Ulaştırma Bakanımız ve il bölge koordinatörlerimizin katılımı ile yine ilçelerden, beldelerden, köylerden ve merkez ilçemizden çok şükür ciddi bir kalabalıkla kongremizi icra ettik. Kongre saatinden epey bir zaman geçtikten sonra genel merkezimizin programları çerçevesinde kongremize başlamış olduk. Buna rağmen hava çok soğuk olmasının yanında geç saatte kadar vatandaşlarımız, Hakkari'miz salonumuzu elhamdülillah diri tuttular. Yaklaşık üç yüz elliye yakın delegemizin teveccühü ile güven tazelemiş olduk. Kongrede yaşanan ufak bir tartışmayı ciddiye almıyor, hepimizin akraba olduğunu, bu saatten sonra önümüze bakmamızın gerektiği ve el ele vererek Hakkari'mize hizmet edeceğimizi ifade etmek isterim. Kıymetli basın mensupları, göreve geldiğimiz Nisan iki bin yirmi üç tarihinden bugüne kadar teşkilatlarımızla birlikte el ele verdik ve Hakkari'mize hizmet etmeye gayret ettik. on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinde oyunu en fazla artıran altı ilden birisi oldu. Yine yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ikinci tur oylamasında Türkiye'de açık fark ile oyunu en fazla artıran birinci il olmayı başarabildik. Yine otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçiminde Zirvede yer alarak sekiz belediyeden beşini almak suretiyle elhamdülillah Hakkari'mize, AK Parti'mize büyük bir başarı göstermiş olduk. Kongremizde güven tazeledik. Delegemizin büyük bir çoğunluğuyla yeniden seçildik. Liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın AK teşkilatları olarak yolumuza devam edeceğiz. Bugün burada teşkilatımızla birlikte kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kadememiz ve kıymetli dava ve yol arkadaşlarımızla birlikte mazbatamızı aldık. Birazdan il teşkilatımızda ilk yönetim kurulu toplantımızı icra edeceğiz ve Hakkari'mize, ilçelerimize, beldelerimize, köylerimize, mezralarımıza Allah nasip ederse hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Son seçimlerde görüldüğü üzere nasıl ki Hakkari'yi birleştirdik, bir adım olduk ve bir söz olduk. Bundan sonra aynı şekilde Hakkari'yi bir yapacağız, AK Parti'yi bir yapacağız ve vatandaşımızın güzel gönüllerine güzelce dokunacağız. Bizim yolumuz hizmet yoludur, sevgi yoludur, kardeşlik yoludur ve hizmetkarlık yoludur. Ben bu yolda bütün arkadaşlarımızın yek vücut olacağına, birlikte sevgiyi ve kardeşlik iklimini inşa edeceklerine inancım tamdır. Ben bugün bu soğuk havada bizi yalnız bırakmayan kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, siz kıymetli basın mensuplarımızı selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.